Haftanın ilk iki dokunulmazlık oyununda eleme adayı olarak Göksu ve Pınar Saka isimleri belirlendi. Haftanın ikinci eleme adayı Pınar Saka oldu. Eleme adayı olan Pınar, "Son derece şaşkınım. Mimiklerimle de bunu göstermişimdir diye düşünüyorum. Hiç beklemiyordum. Ağzımla kuş mu tutmam gerekiyormuş merak ediyorum. Hesap sormak değil ama cidden merak ediyorum yazılma sebebim nedir diye. İlginç geldi. Hakkımızda hayırlısı. Sadece büyük haksızlık olduğunu ve organize olunduğunu düşünüyorum. Fakat sebebi hakkında en ufak düşüncem yok." Pınar Saka arkadaşlarına meydan okurken Ayşe'nin sert ifadeleri ortamı iyice gerdi. Ayşe, takım arkadaşı olan Pınar için konseyde şu sözleri söyledi. "Ben Pınar gibi laf ebeliği yapmak istemiyorum. Şu an son çırpınışlarını yaşıyor. Haklı çıkmayınca sürekli konu değiştiriyor. Yılan hikayesini bilir misiniz? Pınar tam o hikayedeki yılanın başı." Ayşe'nin sert açıklamaları karşısında sessiz kalamayan Pınar şu ifadeleri kullandı. "Benim Sema fobim yok. Sema fırsatçı bir kadın. Bu adada olay fareli köyün kavalcısı. Ayşe onu takip eden fareler var. Ayşe için artık uykusuz geceler başlayacak. Ayağımla ilgili bir problemim var. Canımın istediği oyunlara çıkıyorum. İstemediklerime de çıkmıyorum diyerek bu akşamki dokunulmazlıkta Pınar yarışmayacak. Siz de bu konuda kim haklı? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.